Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars videomuzda karşınızdayım. Artık part falan yok, direkt dandun oynuyoruz. Yeni bir etkinlik çıktı önüme. Tıkladım. Arka bahçe diyor. Girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Tuşlarımı kontrol edeyim. W A S D'den yön veriyorum. Space'ten ateş ediyorum. E tuşundan da ulti atıyormuşum. Öldüm ya. Mikrofon arada, şu anda mikrofonla benim aramda ekranın arasında bir yer var. Orayı göremediğim için. Topu aldık ve gole gittik. Anladım. Böyle sayılı bir şey. Öldürdük ama yanımızdaki aldı. Evet, gol attık. Şutu nasıl çekti acaba, onu anlayamadım. Çok güzelmiş, sevdim. Hemen şimdi bir daha gireceğim buna. Yanlış bir şey mi tıkladım ben? Tamam. E S C diyorum. Yanlışlıkla tam ekrandan çıktım. Abi şu anda ödül mödül karıştırma beni, oyuna gönder. Siz de abone olup like atarsanız sevinirim. Şöyle biraz yaklaşayım. Elimde E'de olsun. Ben topa gideyim abi. El Primo gol mü attı? Gol attı, hem de savaşıyordu. Yani güzel. Bunu öldür öldür. Aferin. Top nerede kanka? Top bize gidiyor. Topu alayım ben. Siz onları oradan oyalayın kanka. Lan lan. Onu öldürdük. Gol attık be. İyi oldu bu. Easy. Bu oyunu çok sevdim. Yani bu modu. Hemen hız kesmeden bir daha. Ötekileri de merak ediyorum tabii. Onu da başka videolarda bakarız. Şimdi E tuşun, yani E'ye basması zor geliyor da. Ben mouse'la tıklıyorum. Abi savaş tamam. Güzel de ben kaleye gitmek istiyordum. Neyse. Sıkıntı yok. Topu arkadaş almış. Biz de onu hemen korumaya gidelim. Ya da şunu bir yiyelim önce.
Abi bota ölme sakın. Tamam. Gol attık ya. Savaşacaktık hemen. Neyse güzel tabi. Çok güzel. Topu ben aldım kanka. Ölmeden vurur musun? Vurdum be. Güzel. Maç bitti. Kazandık yine. Hemen devam diyorum. Güzel güzel ödülleri aldık. Şimdi bakalım. Oyna diyorum yine. Kısa bitiyor. Biraz daha uzun olsa şöyle mesela örneğin beş dakikalık maç olsa daha güzel olurmuş. Başlayalım bakalım. Ah, öldürüyorduk ya. Biz yedik. Bunu temizledik. Top karşıda. Sen mi aldın kanka topu? Rakiplerin içine girdim ve gol oldu. Mehmet ama Mehmet değil. İpneye bak ipneye, bir de gülücük atıyor. Ah ah sana gülücük bak burada. Götür. Bu ödüller bir işe yarıyor mu acaba? Onu da bilmiyorum. Aa, yeni etkinlik gelecekmiş. Ben bunu geç fark etmişim. O zaman hızlı hızlı oynayayım da diğerine de geçeriz sonra. Şu anda oyuncu arıyor. Bakalım buldu. Güzel. Hangi yöne basarsan oraya ateş ediyor. Bilgisayardan o biraz beni zorluyor. Aldım pasını kanka. Vurdum ve gol oldu ama Blaze'e yazdı. Olsun, sıkıntı yok. Öldürdüm onu. Hem öldürdük hem gol attık. Güzel oldu.
Yapıyoruz bu işi ya. Bir daha gireceğim, doyamıyorum. Hemen giriyorum abi. Bakalım bakalım. Gol atması değil de gole asist vermesi gibi hani pas verme falan var mı acaba? Hani topu ayağına alan kişi toptan atabiliyor mu? Bunu görmem lazım. Öldük. Oo, bayağı öldürdüler bizi. Arkadaşımız aldı ama intikamımızı. Harbiden showtime, şimdi göstereceğim size. Hemen şuradan çıkayım. Gol attık ya. Ben öldürmek istiyordum. Aa, elindeyken ulti atınca da atıyorsun. Oo, çok güzel aldık. Benim biraz tabii şurada canım da olsun. Kaç şu bombalardan. Güzel, çok güzel. Hemen devam diyoruz. Yeni maç. Buradaki karakter ilk kullandığımızdı sanki. Niye beni ortadan bırakmıyor ki? Ben aldım topu gidiyorum abi. Üzdü bu beni. Gol attı bize. Tamam, şimdi esas oturuşa geçiyorum. Pardon. Aa, kapamadık da. Hem öldürdük hem öldük. Ve ikinci golü yersek kaybediyoruz. Top da bize geliyor. Ananı. Top önümdeydi lan. Yeni doğmuştum. Bak bunu kabul etmiyorum. Hemen yeni maça girmem lazım. Oo, bu sefer değişik bir karakterimiz de var. Batu. Tam ultiye basıyordum, öldüm ya. Neyse arkadaşlar, top bize geliyor. Derken gol atmışız. Güzel. Ben hala sıkıyordum. Eyvallah canım. Oo, işte bu. Hemen. Bir maça daha girelim mi ya? Hadi girelim. Hadi bakalım. Bir şey kükrüyordu az önce. Arkadaki tavşanlar çok tatlı.
Ağlar mısın artık bizi? Evet, kişileri buldu. Bu nasıl bir şey acaba?
Showtime.
Bir kere ortadan başlayamadım şu oyuna. Ben bu beni öldürür ama de bile bile daldım. Aga sen ne yapıyorsun orada? Bak bu kaleyi tutuyor. Bu sağlam defans. Bence bilerek yapıyor bunu. Bak on beş kişiye saldırdım. Evet, bu maç biraz uzun olacak gibi. Aha, top geliyor, top gidiyor gidiyor bizde. Bunu temizledik. Aa, ceza sahası dışından gol yedik lan. Bu maçı çevirelim abi. Bunu temizledim. Buna atacak mermim yok ki. Atacak mermim yok ya. Aha, gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Kanka açıktayım. Oğlum açıktayım lan, pas versene. Alo. Bunu yedik. Aa, sen rakipsin. Oğlum elli bir saniye kaldı. Gol atmazsak bitiyor hey. Topu versene ipne. Geri zekalı. At aynen onu at. Aynen onu at kardeşim. Aa, aa. Ne diyeyim, eziyorlar bizi lan. yirmi saniye kaldı. Ama abi topu nasıl pres yapacağım ben? Maç bitti ya. Aa. Neyse, kazanmadan bırakmayacağım. Bizden iyi rakipler denk geldi. Bunu hemen temizlemem lazım. Bir de şu kız da fena değil de. Onunla da biraz oynanabilir. Şu anda üçümüz de Rey Mysterio'yuz. Ama ben gole gidiyorum. Koşarak atacağım. İşte bu.
El Primo is here.
Sal bana topu. Ay ay.
Kanka vur. Aferin. Kaymak gibi oldu kaymak. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Like atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.